Herkese merhaba arkadaşlar. Kanalıma hoş geldiniz. Yine yepyeni bir video ile karşınızdayım. Türkiye'nin güzel oyuncusu Elçin Sangu'dan yepyeni fotoğraflar geldi. Ben de bu görüntüleri videomda düzenledim. Umarım beğenmişsinizdir. Şimdilik benden bu kadar. Öyleyse bana destek olarak kanalıma abone olmayı ve bol bol yorum yapmayı unutmayın. Hoşça kalın, sağlıkla kalın ve Allah'a emanet kalın.